Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle bir bilgi paylaşacağım. Ariston 65 litrelik elektrikli termosifon montajı. Şimdi ana bağlantı yerimizden, ana bağlantı boğatımızdan 3x2,5'luk kabloyla işledik. Tabii bunun kendi sigortası var. Biz onu ellemedik. Onun haricinde tekrar 32 amperlik sigorta bağladık. Buna 25 amperde bağlayabilirsiniz. Ama biz garantiye aldık. 32 amperlik sigorta bağladık. Buraya attırmasa dahi evin çıkışındaki sigortaya attıracak. Ama buraya attırdığına eminiz. Onun denemesini yaptık. Evet. 3-2,5'la buradan geldik. Bunun sadece faz kısmından geçen kablosunu kesip birini bu ucuna bağladık. Diğerini bu ucuna bağladık ve on off tuşunu buradan görüyoruz. Evet. Yine kablomuzu yukarıdan işledik. İşledik ve evet, termosifonumuz bu. Şimdi termosifonumuz bu ama biz yukarıdan yine 65 litre olduğu için çelik dübel yardımıyla ve zincir yardımıyla bağlantısını yaptık. Alt kısımdan geldik. Daha sonra kablomuzun bağlantısının toprak kısmını buna bağladık. Faz veya akımını, faz veya nötrünü şu uçlardan birine bağladık. Daha sonra Ariston'un kendi içerisinde termostatın devreye geçtiğini veya sıcaklığın termosifonun çalışıp çalışmadığını gösteren bir tane ampul var. Bunun kendi yeri var. Evet, gördüğünüz gibi şurada tırnaklar var. Netleştireyim şimdi. Evet. Şurada tırnaklar var. Bu tırnakları ikisini geçirdik ve bıraktık. Bunu bu şekilde bağladığımız zaman gayet sistem çalışıyor. Şimdi sistemin çalışmasını gösterelim. Evet, sistemin çalışmasını göstereceğiz arkadaşlar. Evet, sigortamız şu an kapalı. Şu an açtık sigortamızı. Tekrar sistem geliyor. Enerji geliyor. Gördüğünüz gibi burada biraz önce bahsettiğim kırmızı lamba. Yani termostat, aşağıdaki termostat sıcaklık ayarı şu an dijital değil ama manuel bir gösterge olduğu için biz hangi sıcaklıkta olduğunu anlıyoruz. Vanamızın çıkış suyuna, yani gelecek olan soğuk suya, soğuk suyun girişine bir tane emniyet valfi bağladık.
Basınç esnasında bu emniyet valfi geri iterek şuradan su çıkartacak. Bu da tamamen kazanın emniyet valfi olduğunu anlatacak ve aynı zamanda herhangi bir patlamaya, çatlamaya da engel olmuş olacak. Bu kazanlar kolay kolay patlamaz. Onun bilgisini vereyim ben. Ariston 65'lik bir termosifondur bu. Şurada gördüğünüz gibi sıcaklık derecesi var. Siyah kısımda olduğu zaman, şurası siyah kısımda olduğu zaman içerisindeki suyun yaklaşık 120 derecede olduğunu gösterir. Yani böyle bir termosifonu alıp kullanabilirsiniz. Faturanızda ekstra 30 lira veya 35 lira bir maliyet olur. Zaten sürekli çalışmayacağı için siz bunu çalıştırdıktan sonra bir kere aşağı yukarı 2 saatte ısınıyor. Ondan sonra yarım saatte bir kendini standby konumuna alarak ısıtıyor, sonra kapatıyor. Teşekkür ederim.